Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir yine redstone sistemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine çok çok ama basit bir redstone sistemi göreceğiz. Kolay kakao farmı yapmayı göstereceğim arkadaşlar size ama çok ama çok basit ve çok güzel bir sistem arkadaşlar. Bunun için e, malzeme olarak iki tane kızıltaş meşalesi kullanacağız arkadaşlar. Bir tane kızıltaş kullanacağız. Ardından bir adet e, fırlat, iki adet özür dilerim fırlatıcı, fırlatıcı kullanacağız arkadaşlar. Bir adet orman ağacı odunu kullanacağız. Ee, ve kakao yapacağımız için kakao kullanacağız arkadaşlar. Her zaman gibi kemik tozumuzu kullanacağız. Ve son olarak da e, piston kullanacağız arkadaşlar. Şu anda hatırladıklarım bunlar. Bu sistemle ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu sistemle çok küçük bir alanda, iki çarpı üçlük bir alanda arkadaşlar harika bir e, kakao farmı elde edeceğiz. Yani Skyblock'ta o kadar büyük aslında kakao farmlarımızı yapmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Bu sistemle yani adalarımızda boşuna yer kaplayan o tarlaları bu sistemle e, gö- gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buraya hemen kızıltaş meşalesi buraya da koyuyorum. Buraya bir tane redstone koyuyorum. Buraya fırlatıcımı koyuyorum. Burayı da koyuyorum ve bir şey unuttuk arkadaşlar. Şalter almayı unuttuk sistemi kapatıp açmamız için. Şuradaki fırlatıcımıza da şalterimizi koyup şey yapınca işimiz rahat oluyor arkadaşlar. Buraya şu şekilde hemen şunu da kırayım. Bir tane şey yerleştiriyoruz. Orman ağacı odunu. Bunu yerleştirmemizin sebebi e, bildiğiniz gibi kakaolar orman ağacı odundan çıkar. Bilmeyenler de varsa bu sayede öğrenmiş oldu arkadaşlar. Ve şuraya da bir adet pistonumuzu takıyoruz arkadaşlar. Ve e, kemik tozlarımızı dis, e, fırlatıcılarımızın içine yerleştireceğiz. Şimdi mesela e, bazı arkadaşlar şunu da soruyor. Nasıl bir kerende altmış dörtlük alıyorsunuz? Gençler dediğim gibi Minecraft bilgileri videosu olduğu için bu oyuna her zaman diyorum, şunun altını çiziyorum. Yani sırf bu yüzden dislike atan oluyor. Hani bunları mı öğretiyorsun? Bu oyuna bugün de başlamış olabilirsiniz. Ee, ilk çıktığı zaman da bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Shift'e basıp e, mouse'umuzun e, sol klik yaparsak e, direkt bir altmış dörtlük veriyor arkadaşlar. Ve fırlatıcımızın içine bu altmış dörtlüğü bu şekilde yayıyoruz. Peki bunu nasıl yaptım Buğra abi diye sorarsanız, mouse'unuzun orta tuşuna bastığınız zaman ve gezdirdiğiniz zaman bu şekilde hop e, her tarafı böyle altmış dörtlük şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da basit bir şey bilgi olarak kalsın aklınızda. Şimdi arkadaşlar e, sistemimizi geçmeden önce e, şimdi bu sistemi de Game Mode sıfırda yapacağız. Hani e, kafanız karışabilir diye. Bakın ilk önce ben bir sistem çalışayım. Amaç şuraya şu şekilde arkadaşlar şeyleri koymak. Kakaoları koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi kakaolar deli gibi artıyor. Ama siz şimdi şunu diyebilirsiniz abi, sen Game Mode'dasın, koyuyorsun da geliyor, koyuyorsun da geliyor. O olabilir, aklınız karışmasın diye ben şöyle bir şey yaptım. Alanı genişleterek yaptım bilerekten. Game Mode'dan çıkacağım şimdi arkadaşlar. Burada bir tane sadece kakao bırakacağım elinde. Aklınız karışmasın diye. Yani sistemin ne kadar karlı olup olmadığını göreceğiz sizlerle birlikte. Mesela e, Game Mode sıfıra geçelim arkadaşlar. Şuraya, aa dur onu koyamadım arkadaşlar. Birkaç tane alacağım. Bir dakika.
Hemen şuradan bir dört tane aldık. Hadi dört tane ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi game mode'u yeniden sıfırladım. Şu şekilde dört tane ile başladık. Bakın dört tane koydum, on dört tane aldım. Bu on dört taneyi şimdi bu tarafa koyacağım. Bakalım kaç tane yapacak. Bir altmış dörtlük yapmaz ama ee, bakın game mode'da değilim gördüğünüz üzere. on dört tane koyduk ve altmış dörtlük şeyin kakaomuz oldu. Yani bu sistem hepimizin işine yarayabilir. Ee, orada kafanız karışmasın diye, hani game mode'da koyuyor da geliyor alıyor mantığı olmasın diye bu şekilde de sizler için anlatmak istedim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ben bunu zaten biliyordum diyorsanız da yani bir şey demenize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bunu yeni öğrenmiş arkadaşlarımız da olabilir. Çok basit sistem. Bunu kesinlikle Skyblock'ta kullanabilirsiniz dediğim gibi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.